Bereketin, bolluğun ve dayanışmanın simgesi aşure. Tercihe göre fındık, fıstık, badem, nar gibi malzemeler koyuluyor içine. Ama asla vazgeçilmeyen iki temel malzemesi var. Sevgi ve paylaşmak. Antalya Büyükşehir Belediyesi sevgisini Antalya ile paylaşıyor.
Bugün Sayın Başkanımızın talimatıyla Büyükşehir Belediyesi olarak Antalya'mızın dört farklı noktasında on bin adet aşuremizi dağıtıyoruz. Aşure sadece e, mitolojik ve geleneksel bir yiyecek olmamakla beraber kutsiyet yönü var. Bu açıdan da e, duaların kabul olması temennisiyle bugün aşuremizi halkımızla paylaşmış bulunuyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.